Seni çok seviyorum kardeşim. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar yanımızda yine başka bir öğrencimiz, yine bizim gururlarımızdan bir tanesi, iftihar ettiğimiz öğrencilerimizden bir tanesi. Soyadı da güzel, Şeyda Şanlı. Evet, şanlı bir kızımız. Bu sene bizi ciddi manada çok ne diyeyim, mutlu etti. Zaten hani böyle bir şey bekliyor musunuz, beklemiyor musunuz mantığında şöyle konuşayım. Güzel bir derece yaptı. Biraz sonra kendisi bahsedecek. Sürpriz demeyeyim ama özellikle son zamanlarda inanılmaz şekilde elinde bir tane kitap vızır vızır bizim yanımıza gelip hocam bir sorun var, öbür hocaya gelip hocam bir sorun var. Bir hatta bizim odamızın hemen karşısındaki bir sınıfa geçerdi. Orada soru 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 ben Şeyda'yı bir ortamda ya da Şeyda'yı bir etkinlikte ya da Şeyda'yı durmadan lak lakla falan görmedim. Şeyda'yı ben genelde soru çözerken gördüm. Bunun da avantajını sağladım. Tabii bazı arkadaşlarımız dershaneye geldi, derse girdi, denemeye girdi, taramaya girdi ama biraz daha etkinliğe zaman ayırırken Şeyda öyle bir şey yapmadı. Şeyda bir de bizim en uzaktan gelen, yani bizim dershanemize en uzak yerlerden gelen bir öğrencimiz. Dolayısıyla mesafe bayağı bir fazla. Yani kolay değildi hem o mesafeleri aşmak, sabahın köründe kalkmak, uzun bir yolculuk yapmak, sonra derse gelmek, dinlemek, sonra akşam tekrar o yolculuğu çekmek kolay değildi. Ama Şeyda büyük bir başarı elde etti. Bakalım Şeyda bu sene sınavda kaç net yapmış, kaçıncı olmuş ve nereyi kazanmış. Ondan dinliyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Ben Şeyda.
Radyo programı gibi oldu ya.
Şu an Gazi Üniversitesi'nde fizik tedavi ve rehabilitasyon okuyorum. Sınavda 50 netim vardı. 245 derece yaptım. Normalde hiçbir denemede açıkçası 50 neti çok görmedim. Belki iki tane denemede dershanede gördüm. O da sınav, hani dershanenin en basit denemeleriydi. Sınavda gerçekten beklemediğim bir şeyle karşılaştım. Nasıl çalıştım? İlk başlarda hani bütün konuları bitirdikten sonra benim size önerdiğim şey ikinci deneme konular bittikten sonra her hafta düzenli bir programınız olsun. Yani bütün konuları aynı hafta içerisinde çözün. Çünkü bir hafta içerisinde çözmediğinizde ikinci hafta en iyi bildiğiniz konuyu bile unutabiliyorsunuz. Ve en çok da önereceğim şey geometri. Ben hiç geometri çalışmadım sınav sonuna kadar. Ben hani yapabileceğimi sanmıyordum. Sınavdan bir hafta önce sadece hocamızın verdiği geometri formüllerini ezberlemeye başladım. Ve sınavda geometriden 4 netim çıktı. Sadece ezberlediğim formüllerden çıktı. Ve gerçekten geometri çok kolay. Hani ben bu kadar beklemiyordum açıkçası. Ve hani bunun en çok etkileyen bir sebeplerden bir tanesi sınavda da kendimi hani çok heyecan yapmadım açıkçası. Sonuçta hani bu benim hayatımın bir sınavı diyerekten girmedim. Olmazsa tekrar hazırlanırım dedim.
Sınavda çok bir heyecan yapmadım. Direkt hani sınava odaklandım. Yapamadığımı atladım. Tekrar tekrar dönmedim. Düzenli olarak çalıştım ve hani bahanelere sığınmadım. Hem ben normalde de çalışıyordum, hani sürekli boş olan bir insan değildim. 3'ten sonra dershaneye gelebiliyordum ancak hafta sonları falan gelebiliyordum. Çalışarak elde ettim bu başarıyı ve hani bir sayısalcı için konuşacak olursam ÖSYM'nin en basit ve en kolay sınavı diyorum. Ve herkesin gerçekten düzenli bir çalışmayla kendini çok vermese bile yapabileceği ve başarabileceği sınav olduğunu düşünüyorum. Ve hani bahane edilecek bir sınav yok yani.
Evet. Evet.
Değil bence.
Ben hemen bir satır aralarını size vereyim. Şimdi dedi ki arkadaşımız, şimdi bu da önemli şeylerden bir tanesi. Tabii ki bunu yaşamak da kolay olmuyor ama ben dedi sınava rahat girdim dedi. Hayatımı sınav olarak görmedim dedi. Seneye olmazsa bir daha hazırlanırım dedi. Şimdi bu cümlenin, evet bu cümle ciddi manada Şeyda'ya çok pozitif bir etkisi olmuş. Ancak şunu da söyleyeyim, tabii ki Şeyda o ayarı iyi korumuş. Hangi ayarı korumuş? Demiş ki bu sınav benim için ölüm kalım mücadelesi değil. Ancak o kadar çalıştım, onda karşılığını vermesi gerekiyor bu sınavın bana. Yani sınavı hem ciddiye almış belli ki, hem de aynı zamanda sınava bir önemli, aşırı insanı sıkıntıya sokacak misyon yüklememiş. Yani ölüm kalım meselesi ya da işte ben bittim, olmazsa yandım misyonu yüklememiş sınava. Bakın bunlar çok önemli. Ama diyor ki hocam diyor ben diyor rahat girdim sınava. Rahat girdim, seneye bu sene olmazsa seneye olacak diye baktım diyor. Ve ister istemez böyle giren bir kişi heyecan yapmaz. Heyecan yapmayan kişi soruları tane tane görür. Yapamadığını geçer. Ama süreyle boğuşmaz. Süreyle sıkıntı yaşamaz. Ha tamam göremediği sorular olur ama onu şundan dolayı. Bazı soruları debelenmiştir, zamanını almıştır. Ondan dolayıdır. Ama öbür türlü heyecan yapıp el ayağına dolanmak, aman sürem işliyor, aman bu kadar soru kaldı, herhalde yapamayacağım, perişan oldum cümlesi kurmamış kendine. Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Dolayısıyla Şeyda'nın başarısının arkasındaki bir durum da buydu. Diğer bir durumda hemen söyleyeyim. Tabii ki bir insan hedefine kanalize olursa, ben bu yolda ne gerekiyorsa onu yapacağım demişse, sene başında kendini şartlamışsa, erkenden konuları bitirip ikinci döneme kendine güzel bir program yapmışsa, azmini istikrarını elden yitirmemişse, bu şekilde çalışan bir öğrencinin zaten başarmaması çok zordur. Kesin başaracaktır Allah'ın izniyle. Dolayısıyla Şeyda bunu yapanlardan bir arkadaşımız ve ciddi manada çok güzel bir sonuç elde etti ve bugün ülkemizin en iyi FTR üniversitelerinden birinde okuyor. İnşallah tabii şu anda o da şu duyguyu biraz önce kolay bir sınavdan kastı şuydu. Şimdi okuduğu okulda zorlanıyor. Zor bir okul. Bir DGS'ye hazırlanmak gibisi var mı diyor. Birkaç önceki videomuzda da söylemiştim ben size. DGS'yi DGS kolay bir sınav, kazanacağız ama iş bitmiyor. Daha işimiz önümüzde çok uzun yollar var, çok daha uzun sıkıntılı süreç var. Dolayısıyla bunu Şeyda şu an yaşıyor. Ama o süreç içerisinde Şeyda, peki şimdi ben seni A grubuna almadım, B grubuna aldım, öyle miydi?
Hayır.
A'da mıydın sen? Ha, unutmuşum. Şimdi bunları sil Cem. A grubunda olan Şeyda'mız zaman zaman deneme sınavlarında belki de ilk 10'a, ilk 20'ye giremediğin sınavlar oldu.
Çoğunda.
Sen hafta sonu grubundan mı geldiğin için?
Evet.
Ha, hafta sonu, tamam, hafta sonu grubundan.
İlk başta hafta sonu grubundan geldim.
Şimdi peki bu süreç içerisinde hiç ümitsizliğe kapılmadın mı? Yani ben niye netlerim 50 olmadı? Yani birkaç defa 50 olmuş ama.
Açıkçası ilk başta hani ben yani hepiniz gibi gözümde büyütüyordum, 60 soruda 50 net mi diye düşünerekten girdim. Ve ben hani hiçbir mantık altyapım yoktu matematikte. 60 soruda 50 çok zor diyordum. İlk geçen sene girdiğimde 28 net çıkarttım. Ama sonra sınava girdikten sonra çoğu arkadaşım kazandı. Dedim hani herkes yapıyorsa benim ne eksiğim var diyerekten başladım. 40'lara yükseldiğim oldu. 40'ın üstüne 25 nete düştüğüm denemeler de oldu. Hani ilk başta ister istemez insanın umudu kırılıyor ama daha önümüzde bir sürü bir dönem var diyerekten hani bırakmadım, hiç bırakmadım. Sınav anı çünkü çok farklı oluyor. Hani tekrar kötü geçen bir denemenin üstüne daha fazla çalışarak hani o eksiği kapatmaya çalıştım.
Evet. Peki şuna çok dikkat etsinler dediğim bir şey var mı arkadaşlar?
Kesinlikle sayısalcı birisi Türkçe çözsün. Çünkü çoğu arkadaşımız mesela bu sene mantık soruları biraz zorlayıcıydı. Kendini matematik süresine geniş bir hani bir soruyu atıyorum 5 dakikada çözüyor. Çoğu arkadaşımız sayısal sorularını bile yetiştiremedi. En azından bu denemelerde Türkçeyi çözersek sayısalı yetiştirememe gibi bir durumumuz olmaz. Ve de geometri gerçekten çok kolaymış.
Hı hı. Hı hı.
Herkesin geometri çalışmasını öneriyorum.
Evet. Evet. Dedi ki arkadaşımız, tabii sanki yabancı bir dilde konuşuyor da ben çeviriyorum sadece şu an böyle bir kendimi bir an şey teknik yapıyorum. Ben de konuşmacı yanında şey olarak, çevirmen olarak da. Şimdi Türkçenin sayısalcılar için önemini bir kere daha vurgulamış olduk. Geometrinin çok çok önemli olduğunu vurgulamış olduk. Bunlara da çalışmamız gerektiğini söylemiş olduk. 60 sorunun 50'sini ben mi yapacağım dememek gerektiğini, niye yapamayacakmışım, yapanın benden ne farkı var, o yapıyorsa ben de yaparım demeniz gerekiyormuş. Şeyda bunları söyledi. Dolayısıyla demek ki Şeyda'ya kulak verecek olursak, Şeyda hiçbir denemede, ben ya da birkaç deneme haricinde hiçbir denemede ben 50'yi görmedim dedi ama sınavda 50 yaptım dedi. Öyle insanlar var sürekli 50'yi görüp sınavda 30 yapıyor. Şeyda ilginçtir. 50'yi görmezken 50 yapıyor. Demek ki böyle bir örnek de varsa, şimdi bazıları bana şunu söylemesin. Bakın bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Bana şimdi yıllar evvel böyle öğrencilerimle konuşurken Derlerdi ki, hocam ya işte kontenjanlar düşmüş, perişan olduk. Ben de hep şunu söylerdim. Bir tane açık var mı? Bir tane kontenjan var mı üniversitenin? Hocam vardı bir tane. Tamam, sıkıntı yok. Demek ki var. Bir kontenjan var. Dolayısıyla biz neye üzülüyoruz? Demek ki bir kontenjan varsa o bizim. Onu biz alacağız. Doğru mu? Şimdi Şeyda'nın örneği de bana şu örneği anımsatıyor. Abi bir insan denemede kötü yapıp kötü yapıp kötü yapıp sınavda iyi yapabiliyor muymuş? Al örneği. Var mıymış? Yani olmaz diye bir şey yok. Ben bir örnek görmüşsem demek ki vardır. İstisna demeyin bana. Bir örnek bana yeter. Canlı şahit. Dolayısıyla ben de canlı tanık. Her şeyi gördüm. Demek ki böyle bir şeyin olabileceğine inanıyorum. Denemeler kötü geçti, kötü geçti, kötü geçti, kötü geçti. Sınav da kötü geçecek anlamına gelmeyebiliyormuş. Alın. Şeyda, başka demek istediğim var mı?
Ben hani konuları bitirdikten sonra da mutlaka ama mutlaka her hafta bütün konuları sıralı, hani her hafta bütün konulardan soru çözsünler. Çünkü unutuyorsun. Ertesi haftaya bile diğer konuları unutabiliyoruz.
Tabii şimdi burada büyük, büyük bir görev çıktı ortaya.
Bunu şey söylüyorum.
Bayağı büyük bir şey. 13 tane temel, toplamda da 20'ye yakın matematik konusu var. Hepsini bir haftaya sığdırmak zor ama en azından 2 haftada, 3 haftanın toplamında konuların hepsinin tekrarını yapın diyor. Unutuluyor diyor. O programını böyle yapmış. Bütün konulardan ayrı ayrı 3'er, 5'er, 10'ar tane soru çözmüş. Biraz önceki yükleminden de bir tane şey çıkarabiliriz, ders çıkarabiliriz. Dedi ki farklı kaynaklardan soru çözdüğünü falan söyledi. Farklı farklı soru tipleri gördüğünü söyledi. Farklı soru tiplerinin üstüne gittiğini söyledi. Bunlar çok önemli şeyler tabii ki. Artı hemen şunu da bir söyleyeyim ben sizlere. Şimdi bize diyorlar ki, hocam diyorlar siz soruları sonunu okumadan en baştan okurken çözmeye nasıl başlıyorsunuz? Hani sorunun sonunu okumamışız ama başlıyoruz çözmeye. Sorunun sonunu görmeden. Ha, sanki çeviri yapar gibi, ince çeviri yapar gibi. Sebebi şu, matematik hocası da çok iyi. Ondan değil. Önce o sorulardan gördük de ondan. Yani mucizevi bir olay değil. 60'ta 60 yapan geçen sene Ayşenur Kapan vardı. Ayşenur matematik öğretmeni mi? Hayır, 60'ta 60 yaptı. Matematik öğretmeni değil. Nasıl yaptı? Çünkü demek ki çok soru görmüş ya. Aynı sorular denk gelmiş. Ve bizim hızlılığımız, pratikimizde birazcık ondan aynı soruyu önceden, çünkü ben gördüm. Bir benzerini çözdüm. Peki sen niye olamazsın, olamayasın? Zor bir şey mi abi? Çok soru çözen bir adam onları görecektir. Benzerini, sadece sayılar değişiyor ya. Doğru mu? Peki. Şeyda teşekkür ederiz. Ayağına sağlık kardeşim. Çok sağ olasın. Bir alkış.